Bulaşık makinesinde bugün parçalayacağımız malzememiz parazit filtresi. Bulaşık makinemizde elektrik kablosunun girdiği yerde hemen yan tarafta bulunan bir filtre bu. Çıkarması kolay. Arkasında kızakları var, vidası var. Çekiyorsunuz, çıkıyor. Dilerseniz şimdi parçalama işlemine geçelim. Evet, masamıza yatırdık. Gerekli aletlerimizi hazırladık. Bu kadar alete gerek var mı bilmiyorum. Parçalayabilecek miyiz? Umarım bizi uğraştırmaz. Şu şekilde bir malzeme. Önce şu metalden bir kurtulalım. Elimize, sağımıza, solumuza batmasın. Evet, güzel oldu. Bu sayede elimizi daha rahat çizebileceğiz. Keşke sökmeseydik. Neyse. Sonra, sonra ne yapacağız? Şuradan vuralım bakalım. Olmaz, çok sert. Buradan ne demişler? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Ne oldu? Anası ağladı tabii ki. Umarım ventil bizi bu kadar uğraştırmaz. Ventil de parçalayacağız. Daha birkaç bir şey daha parçaladık. Rezistans falan filan vesaire. Parçalan işte ya. Ne uğraştırıyorsun ki? Başaramadım abi. Bu parazit filtresi. Çok saçma. Daha da bu parçalanacak bir şey değil. Bu kadar arkadaşlar. Parazit filtresinin içinde ne varmış? Parazit filtresinin içinde bu var. Eleman bu parça içindeki kullanılan malzemeler sayesinde paraziti engelliyor, önlüyor. Acayip acayip işler, türlü türlü işler. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.